Gizem karanfil. Gizemciğim bugün prenses olmuş. Kıyafetini giymiş karne için.
Bir yıl önce öğrenciler karnelerini böyle alıyordu. Okullar dolu, herkes oldukça heyecanlıydı.
İyi tatiller bebeğim.
Pandemi dönemi bu manzara yerini sessizliğe bıraktı.
Okula dönmek istiyoruz çok şiddetli bir şekilde.
Okullar öğrencilerin en sevdiği gün olan karne gününde boştu.
Bir an önce okullara dönmek istiyoruz. Çünkü bizim o güzel sınıfımız, bu güzel okulumuza kavuşmak ve onların bu koridorların çocuk sesleriyle dolmasını istiyoruz.
Uzaktan eğitimle geçen birinci yarı yıl tamamlandı. on sekiz milyon öğrenci üç haftalık ara tatile girdi. İlkokul ve ortaokul öğrencileri karnelerini e-okul üzerinden dijital ortamda aldı.
Her tarafta koşturan çocuklarla dolu muhteşem bir enerjisi vardı. Bu sene bakın şöyle bir hiç buz gibi her taraf.
Pandemiden önce öğretmenler ellerinde karneleriyle birlikte sınıfa girerdi ve her sırada öğrenciler vardı. Büyük bir heyecanla karnelerini almayı beklerlerdi. Öğretmen karneleri masaya koyar, tek tek dizer ve ardından isim isim öğrencileri yanına çağırarak karnelerini verirdi. Öğrenciler karnelerini aldıktan sonra öğretmenleriyle hatıra fotoğrafı çektirirdi. Ancak onun yerine şimdi sınıflar bomboş kaldı ve okullarda derin bir sessizlik hakim.
Sınıflar sessiz, koridorlar ıssız, okul bahçeleri boştu. Öğretmen Tülay Güç, karne günü yaşanan heyecanı özlediklerini söyledi.
Koşuşturan çocuklar her tarafta, ellerinde karneler, bağıran çağıran. Bize şarkı gibi geliyor onların gürültüleri.
Şu anda tüm sınıfların kapıları kapalı ancak pandemiden önce karneler verildikten sonra tüm sınıfların kapısı açık olurdu. Öğrencilerin karne coşkusu önce koridorlara, ardından da okul bahçesine taşardı.
Lise öğrencileri ise ilk kez bir yarı yıl tatiline karne almadan girdi. Yüz yüze sınavlar tamamlanamayınca öğrencilere karne verilemedi. Birinci döneme ait sınavlar on beş Şubat'tan sonra yapılacak. Okullarda çocuk seslerinin yükseldiği yüz yüze eğitimin ise on beş Şubat'ta başlaması hedefleniyor. Ancak kararı salgının seyri belirleyecek.